2,7 gram OF2 molekülü ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Kaç mol moleküldür? Mol sayısını bulmamızı istiyor. Bunun için kütlesini molekül ağırlığına bölmemiz gerekir. Mol sayısı eşittir. Kütlesi arkadaşlar 2,7, molekül ağırlığı için ise şöyle hesaplayalım. Oksijen 16, flor da 19. Bakın bu şekilde verilmiş. Ancak 2 flor olduğu için çarpı 2 dedim. Bu da 54 olarak gelir. Burayı 54'e bölersek 0,05 mol OF2 molekülü gelmiş olur. Kaç gram flor içerir? 0,05 mol OF2. İçerisindeki floru hesaplarsam 2 ile çarptım. 0,1 mol flor. Şimdi bana kaç gramdır demiş. Yani mol sayısı eşittir kütle bölü molekül ağırlığı diyeceğim. O zaman burası da 1,9 gram flor olarak gelir. Kaç mol atom içerir? 0,05 mol OF2. Atom sayısına geçeceğiz. Bakın 1 oksijen 2 flor topladım 3. 3 ile 0,05'i çarptım. 0,15 mol atom içerir deriz. Kaç tane flor atomu içerir? Arkadaşlar floru mol olarak bulmuştuk. Bakın tekrar şöyle hesaplayalım, gösterelim. Şimdi bunun içerisindeki flor miktarına geçiyorum. 0,05 ile 2'yi çarptım. 0,1 mol flor. Bana bunu kaç tanedir olarak sorduğu için ne yapacağım? 0,1 çarpı Na tane. Tabi bunu sayıya çevirsek ne yapacağız? Na tane yerine 6,02 çarpı 10 üzeri 23 yazıp çarpıyoruz arkadaşlar. Bu da işte 0,602 çarpı 10 üzeri 23 olarak yazabilirsiniz. Veya 6,02 çarpı 10 üzeri 22 olarak yazabilirsiniz. Hangisini mesela soruda, şıklı bir soruda hangisini verdiyse ona göre dönüşüm yapıyoruz.